Şimdi ben öncelikle çocuklarıma başarılar diliyorum ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sağlıklı, güzel bir sınav oldu. Biz biliyorsunuz her ay örnek sorular yayınlıyoruz, 45'er soru olmak üzere. Bütün bu örnek soruları çocuklarımız görsün, öğretmenlerimiz görsün diye yayınlıyoruz. Ve bu soruları tabii ki yayıncılar da izliyor, herkes izliyor, herkes takip ediyor. Bunlara göre soru hazırlığı çalışmak, bunlara göre sorular düzenlemek için gayret gösteriyorlar. Elbette bizim yayınladığımız örnek sorular herkes için örnek oluyor. Bu bağlamda biz böyle somut olmayan söylemlerle, dedikodularla hareket etmek yerine çok daha kanıta dayalı ve bir şekilde hani neyin ne olduğunu ortaya koyabilen ifadelerle ortaya çıkılsın istiyoruz. Ve bununla ilgili zaten müracaat yolları belli, itiraz yolları belli. Bu yollara müracaat edilebilir ama şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim çok güçlü bir ölçme değerlendirme kadromuz var. Ve dikkat ederseniz soruların kendisiyle ilgili bir itiraz yok. Yani yanlışlığı ya da başka hususlarla ilgili. Özet olarak hani şu söylenebilir. Böyle bir delili olmazsa, böyle somut şeyler olmazsa ortada, bu konuda daha dikkatli olmaları. Çünkü bu çocuklarla ilgili bir konu, öğretmenlerle ilgili bir konu. Herkese daha dikkatli olmasını tavsiye ederim. Teşekkür ederim. Şimdi tabii bu bir hani sıralamayla ilgili bir konu. Eğer işte on binlerce başarılı olan, belli bir puan alabilen çocuğumuz olduğunda başka problemler ortaya çıkıyor. Bizim kontenjanımız belli. Aynı kontenjan yine geçerli sorulara bağlı olarak. Ve bu konularda ilgili arkadaşlarımız gereken her türlü tedbiri alıyorlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.